Hemen hiç e, kasemi temizlemeden diğer bir kurabiye yapımına geçtim. Bu sefer tuzlu bir kurabiye tarifi gelecek inşallah. Çok lezzetli, kıyır kıyır ağızda dağılan bir lezzet bu da. E, kasemin içerisine bir adet bütün yumurtayı ve bir tane yumurtanın beyazını ilave ettim. Sarısını şu şekilde üzeri için ayırdım. İçerisine iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Burada yüz yirmi beş gram tereyağım var. Radyatör peteğinin üzerine koymuştum. Hemen erimiş. Hemen onu da ilave ediyorum. Oda ısısına gelmesi yeterli. Normalde siz bu kadar eritmenize gerek yok. Tereyağımı ekledim. Üzerine iki yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Çok tepeleme değil, silme yemek kaşığı olacak. Pudra şekerini kaşığınıza aldığınız zaman şöyle parmağınızla üzerinden geçmeniz, e, ölçünüzü ayarlamış olacaktır. Burada üç yemek kaşığı üzüm sirkem var. Sirkeyi de ilave ediyorum. Burada tepeleme bir yemek kaşığı biber salçası var. Biber salçamı da ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, şöyle iki yemek kaşığı çörek otu ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve bu malzemeyi öncelikle bir karıştıracağım şimdi. Eskiden çocukluğumuzda böyle pizza krakerler vardı. Hatırlayanlarınız vardır mutlaka. Onların lezzetinde çok güzel bir kurabiye oluyor bu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bütün malzememi şöyle bir karıştırdım. Un ve nişastası hariç. Şimdi içerisine şöyle iki tepeleme yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Ve şimdi üzerine un ilave edeceğim ve karıştırmaya başlayacağım. Unu kontrollü ekliyoruz. Öncelikle iki su bardağı ekleyelim. Devamını hamurun kıvamına göre kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Öncelikle iki su bardağını ilave edip şöyle bir karıştırıyorum.
Bu arada söylemeyi unuttum. Benim salçam tuzlu olduğu için içerisine tuz ilave etmedim ama salçanızın tuz oranına göre kurabiyenize tuz eklemeyi ihmal etmeyin. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edebilirsiniz salçanız tuzlu değilse. Ben ilave etmedim çünkü salçam oldukça tuzlu, yeterli gelecektir. Şöyle hemen bir yarım su bardağı daha un ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar daha un ekleyip artık hamurumu toparlayacağım. Çünkü kıvamı artık yavaş yavaş oldu. Çok azıcık un istiyordu. Ekledim ve yoğurayım hemen. Hamurumun kıvamı tamam. Çok güzel bir hamur oldu gerçekten. Yumuşacık, ipek gibi bir dokusu var. Toplamda üç su bardağı un kullandım ama sizler mutlaka son yarım bardak ununuzu kontrollü ekleyin. İçerisine kullanmış olduğunuz yumurtanın boyutuna göre, unun kalitesine, özüne göre un miktarında bir tık değişiklik olabilir. O yüzden her zaman için unu eklerken kontrollü olalım. Özellikle son bardakta. Bakın kıvamı bu şekilde kolay şekil alabilen, ne aşırı derecede sert ne de aşırı derecede yumuşak, orta kıvamda bir hamur. Artık şimdi şekillendirme işlemine geçebiliriz.
Hamurumu iki eşit parçaya böldüm. Şimdi şöyle bir yağlı kağıt üzerinde elimle bastırarak inceltiyorum hamurumu. Üzerine bir başka yağlı kağıt koyarak bir merdane ya da oklava yardımıyla da açabilirsiniz. Ama ben şöyle elimle inceltmeyi tercih ediyorum. Sonra bir tur üzerinden oklavayla geçeceğim. Şimdi e, kurabiyelerimi şu şekilde bir mantı kesme aparatım var. Onunla eşit bir şekilde karelere ayırıyorum ve ardından tepsime dizeceğim. Ve artık yumurta sarısını sürebiliriz. Yumurta sarısını sürdüm. Şöyle hemen bir spatula yardımıyla kesmiş olduğum karelerden alarak tepsimin üzerine diziyorum. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt serdim bu arada. Kalınlığı da şöyle bir santim kadar kalınlıkta, yani daha böyle dolu dolu olsun isterseniz bir tık daha kalın yapabilirsiniz. Ama böyle ben birazcık bisküvi gibi, kraker gibi olsun istediğim için bir santim kalınlığına kadar açtım ve bıraktım. Şöyle yakından göstereyim kalınlığını. Bakın.
Kesmiş olduğum kurabiyeleri şu şekilde tepsime aldım. Dolu dolu bir tepsi kurabiyem oldu. Şimdi kalan hamuruma da aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Bütün hamurlarıma şeklini verdim. Şu son kalan parçayı da sadece yuvarladım. İki dolu tepsi kurabiyem olmuş oldu. Gerçekten çok bereketli bir hamur oluyor bu. Ve bu kurabiye uzunca bir süre bayatlamadan kıyır kıyır dokusuyla kalabiliyor. Ağzı kapalı, sıkı kapanan bir kavanozda saklayabilirsiniz. Şimdi hemen bu yağlı kağıdı da fırın tepsime alacağım ve önceden ısıtmış olduğum fanlı alt üst ayar yüz seksen derecelik fırında kurabiyelerimi hafif pembeleşene kadar pişireceğim. Kurabiyelerim pişti. Şimdi fırından aldım. Muhteşem bir koku sardı mutfağımı. Gerçekten çok çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hemen sıcağı sıcağına tadına baktım. Kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Muazzam bir lezzet olmuş. İçerisine kullanmış olduğumuz o kekik, çörek otunun lezzeti tam böyle çocukluğumuzda yemiş olduğumuz pizza krakerler tadında çok güzel bir lezzet çıkmış ortaya. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerde, yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.